Son 2, 3, 4.
Ne gelirse benim de başa sevdadan gelir, sevdadan gelir, sevdadan gelir.
Oy.
Gelirse ölümde inan, inan az gelir, inan az gelir, inan az gelir.
Ne gelirse benim de başa sevdadan gelir, sevdadan gelir, sevdadan gelir. Oy, gelirse ölümde inan, inan az gelir, inan az gelir.
İnan az gelir.
Ağzına sağlık. Merhaba Burcu.
Teşekkür ediyorum.
Ne güzel söyledin ya.
Merhaba. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Sizin eseriniz de güzeldi.
Nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Mekanımıza ziyarette bulundun.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Şeref verdin. Ne güzel oldu ya böyle aldın götürdün parçayı.
<laughs> Evet.
Anlatsana biraz.
Ya öncelikle size tabii çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Muhteşem bir eser yazmışsınız gerçekten.
Eyvallah.
Hepimizin yüreğini işledi.
Hı-hı.
Yani söylemesi ayrı. Bundan öncesinde dinlemekten de çok zevk aldığım bir eserdi.
Eserin nereden aklına geldi? Yani yıllardır söylenmiyordu çünkü. 20 sene önce yapmıştım ben bu eseri. Belki biliyorsundur.
Evet, evet biliyorum.
20 sene önce yaptım ve 20 sene sonra sen beni aradın. Hocam bunu okuyabilir miyim falan deyince ben böyle nasıl şey oldu?
Evet. Çok sevdiğim bir eserdi, dinlediğim bir eserdi zaten.
Hı hı.
Çeşitli sanatçılardan da ayrı ayrı dinledim.
Hı hı.
Yani dediğim gibi keyifle dinlerken bir anda bu proje olunca, Elapro projesi.
Hı hı.
Yani çok anonim bir eserden ziyade farklı bir şey yapmak istedim. Bunu da zaten çok seviyordum. Sizi ararken çok uğraştım.
Öyle mi?
<laughs> Evet, yani bayağı uğraştım.
Bulunmayan bir adam mıyım? <laughs>
Yani şimdi sosyal medyadan şimdi bir şekilde menajerinize ulaşmaya çalışıyorum.
Doğru söylüyorsun. Evet, menajerim yok.
O yok. Sizin sosyal medya çok kullanmıyorsunuz.
Hı hı.
Yakın arkadaşınızdan. Yani hashtaglerde aratarak artık Kadir Demirel diye fotoğraflarınızı buldum.
Hı hı.
Yakın arkadaşınız Yılmaz Ulukapı'ya sevgili ona mesaj attım.
Ha, ha, hı hı.
Tabii sağ olsun hemen geri dönüş yaptı. İzniniz doğrultusunda numaranızı istemiştim.
Eyvallah.
Hemen tabii kendisi de numaramı aldı, size iletti. Sizin numaranızı bana verdi derken zaten görüşmüş olduk.
Bana da işte, bana geldi, evet, ben işte eserle ilgili ben normalde eser vermiyorum aslında Burcu. Yani yaklaşık 6-7 senedir baktım hani genç bir arkadaşımızsın böyle o şey olunca Dedim ki yani böyle bir dedim, olur yani neden olmasın, genç bir arkadaşımız, taze bir ses, taze bir yürek. Çünkü onu ekrandan iyi yansıtacağını düşündüm ve bu eserin hakkını verebildim. Ondan sonra ne oldu biliyorsun? İnanılmaz bir şekilde eser yayıldı.
Evet.
Biliyorsun zaten şu an 8 milyon, yani o rakam bir kenara ama eseri o kendisi okuyup YouTube'a video olarak koyan o kadar insan oldu ki.
Evet, gerçekten öyle.
Yani bu çok ilginç bir şey. Yani eseri dinlemek ayrı bir şey. Onu kendisi de okumak istiyor ve YouTube'a koyuyor. Hatta bir tane bayan vardı. Mutfakta okumuş, bir de yanlış okuyor. <laughs> Çok, çok, yani çok güzel bir şey. Yani bunu hakikaten çok dikkatli bir şekilde analiz etmek lazım. Neden bir eser 20 sene sonra böyle? Tabii sonuçta bu eser Sevdadan Gelir özel, yani benim özel geliştirmeye çalıştığım bir tarz aslında. Çünkü oradaki söz geleneği, anonim bir eser tadı var biliyorsun. Yani bizim binlerce yıllık bir şiir geleneğimiz var. Halk müziği, halk şiiri geleneği. Onu devam ettirmek kolay bir şey. Bu eser de onu baz alarak yazılmış bir eserdi, yazmaya çalıştığım bir eserdi. O yüzden de sen de gayet güzel okudun böyle.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar dolaşıma soktun. Güzel, ağzına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra zaten birlikte çalışmaya devam ederiz. Buradan da söylerim dostlarımıza.
İnşallah.
Sen söyle istersen.
<laughs> Evet, güzel şeyler olacak inşallah.
Evet.
Kadir Hocam çalışıyor.
Bundan sonra solist arkadaşımızı bulduk. <laughs> Burcu'nun yüreği de güzel, sesi de güzel. İnşallah onunla güzel şeyler yapacağız diyelim.
İnşallah.
Hadi bir daha çalalım, bitirelim.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Burcu'cum.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam.
Tekrar bir araya geleceğiz seninle.
İnşallah.
Son 2, 3, 4. Ne gelirse benim de başa sevdadan gelir. Sevdadan gelir. Sevdadan gelir. Oy gelirse ölüm de inan, inan az gelir. İnan az gelir. İnan az gelir.
Ne gelirse benim de başa sevdadan gelir. Sevdadan gelir. Sevdadan gelir. Oy gelirse ölüm inan,
Ölüm de inan, inan az gelir. İnan az gelir.
inan az gelir.
İnan az gelir. Yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.